Arkadaşlar herkese selam. Videolarımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İşten ve özel hayatımdan arttırdığım zamanlarla çektiğim videoları izlerken kanalıma da abone olursanız kanalım bu aşamasında çok destek olmuş olur ve beni çok mutlu edersiniz. İlerideki videoları yapmam için de gerekli böyle motivasyon bulmamı sağlarsınız. Tekrardan teşekkür ederim. Selamlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fransa diyorum, İngiltere'ye çektiysek İngiltere'ye dalıyoruz demektir bu. <laughs> Öyle yorumladım. Gayet iyi yorumladım ha. Neyse bir tık daha borcumu ödeyeyim. Osmanlı'ya haraç vererek kurtulduk. Saldım bunu. Livestock'u da saldım. Bunu da saldım. Devam edelim. Bir diyet yaparım. Takson yap diyor. Yaparım. Nerede takson istiyorsun? Torino'da. Bastım iki tane. Biz Torino'ya niye şey yapmadık? Kale yapmadık ya. Bak o önemliymiş. Torino'ya kale yapmamız lazım. Onun dışında bir tık aksın oyun şöyle. Heh. Fransa geliyorsun kardeşim. Britanya ve Hermit sen aradan çıkartırsın. Ben direkt İngiliz'e çöktüm yani. Ne gelmiş buradan? Ne alabilirim? Bunları değiştirdiler. Zaten şu an o kadar gücümüz yok ki ya. Niye böyle oldu anlamadım. Benim istediğim şey burada. Ne istiyorum? Açık açık söyleyeyim. Trade notlarını istiyorum. British Channel'daki. Buradan da para kazanmak istiyorum. Ve buradan Autograde Countries'e bir salayım. Gelişsin hepsiyle. Gemilerimi çıkartıp öldürtemem. Onu istemiyorum. 35 dukat kazanıyorum. Şu an çok iyi kazanıyorum. Hiç sıkıntı değil. Buradaki amacım bu toprakları zaten şey bir alır. Şuraya da vurdurmamız lazım bu arada. Vur. Aşağıdaki toprakları Fransa zaten alır. Ben acaba şey alabiliyor muyum? Koloni yapabilecek miyim? İngiltere'den toprak alıp. Onu çok merak ettim. Onu da bir deneyeceğim. Ülkede gittikçe böyle protestanlık artıyor. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Protestan dönsek Reform Center çıkmaz. Reform Center çıksa protestanlar gelmez. Venedik şeyinde bir kabul edelim. Acceptable Culture alalım. Bakalım ne olacak. Heretikler çıkıyor. Ha ben sizin dinlerinizle ilgilenmiyorum ya. Okay. Allah gram umurumda değil sizin dininiz neymiş. Beni uğraştırmayın ya. Bakayım şöyle. Nerelerde ne çıkmış? Değiştiriyor. Okey, değiştirsin, yapacak bir şey yok. Biz zaten protestanlar tarafına gideceğiz de. Yine de hoş değil bu yaşadıklarımız.
Ve bizim bir tane trade'li mesela şeyden Tunus'tan çekip Venedik'te toplamamız da var gibi duruyor şu noktada. O da çok mantıklı olur. Güzel gidiyor. Şu kaleyi bir alabilseydik. Londra bir düşseydi. Tripoli'de isyancı mı çıktı? Püh, Allah belanızı versin. Neyse bir ara gider uğrarız oraya. Sen de savaşta değilsin mi? Değiliz. Evet değiliz. Güzel. Benim Fransa'yı bir tık şeye karşı kullanmam gerek. Osmanlı'ya karşı. Onun dışında rahatlayacağım. Çok güzel. Bir tık ordularını da kestik. Buraları bir alalım. Bayağı toprak istiyorum aslında ya. Ben bayağı toprak istiyorum şeyden. Buraya gir. Buraya gir. Hampshire'e gir. İngiliz'den nasıl bir toprak istiyorum? Göstereyim. Koloni korlayabiliyor muyum? Oo, çok güzel. 13 koloninin şeylerini istiyorum. Bir yaklaşalım abicim lütfen. Şöyle bir alayım ben ya. Şöyle. Şöyle bir alayım kısmı. Şu kısmı şöyle. Yok. Buraları bana ver. Hatta şunu verme. Şurayı da ver. Buraları bir alıyorum, tamam mı senden? Bir tane kolonim olsun, adettendir. Onun dışında bu toprakları da alıyorum. Londra arayasını. Böyle bir, hatta şöyle alabilirsem çok daha güzel olur. Bakayım bir koalisyona değmez. Okey. Ben buyum. Bir tane ve Harnot'la savaştan çıkarmayacağım. Çıkarmamın sebebim de gerek yok. Kalsın. Avusturya'da ilişkim yüksek olsun. Her ne olur ne olmaz. Belki bir gün ihtiyacımız olur. Trent'ten çekebilirsin. Ben şurada bir paralı asker çekip bir gireyim şu orduya. Paralı ufak, aynen 12 paralı asker yeter bana. Oradaki Sırp isyanı bastırmak için başka hiçbir amacım yok. Çok güzel, çok güzel. Buraya gir. Şu 1K 1K demeyelim, alalım. Çıktım ordum. Bakayım bir. Çıkmış. 14K'yı bir şuraya gelelim. Tripoli'yi bir bastırsın. Onun dışında hemen Tunus'taki ordumu şeyimi çekiyorum. Bunu da buraya yolluyorum ki burada bir collect atalım. Bir tane boşta olması lazım. Nerede o? Rodolfo muymuş? Rodolfo bir şey şu. Heh, bu bebe. Burayı bir atalım. Venedik'ten kazanman lazım. Sıfır değil. Heh, tamam. Venedik'te çünkü ticaretin girişi var, çıkışı yok. Çok tatlı bir yer Venedik. Genoa ile birlikte. İtalya'ya hakim olduğumuz için o yüzden bu zenginliğimizin sebebi bu. Zenginiz ama kötü savaşıyoruz. Böyle de bir olayımız var bizim. We are truly blessed. Ne gelmiş? Stability. Aldım gitti.
Çok güzel. Sen buraya gelirken sen de git şuradaki kaleyi al. Çok tatlı ilerliyoruz. Çıkarmayacağım hiç kimseyi savaştan. Almak istediğimiz şey belli zaten. İngiliz anakarasını istiyorum abi. Yani böyle. Burası da çok önemli yerler. İngiliz Channel'da ticaretin çok güzel aktığı bir yer. İngilizler neye zengin diye sorarsanız sırf bu channel yüzünden bu oyunda. Buraya da giriş var, çıkış yok çünkü. Kaçırabiliyoruz. Güzel. Din değiştirme aktivitelerimiz nasıl gidiyor? Bir bakalım. İyi değiştiriyoruz da bizlerin daha hızlı değiştiriyor Reform Center. O bir tık sıkıntı. Biz bu disaster'ı yiyeceğiz gibi ya. Biz bu disaster'ı yiyeceğiz gibi gerçekten. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diye. Evet. Şu orduyu artık bölelim. Her yere 5-5 dağıtalım. Çünkü karşımıza bir tık ordu çıkarsa da zor duruma düşmeyelim. Kötü şeylere gelmeyelim. Ayranımız dökülmesin, canımız sıkılmasın. Sen de şuraya git. Sen de bölüm, sen buraya git. Sen de buraya git. Bir daha alın bakayım. Her yeri bir okupetleyelim. Savaş skorumuz artsın. Kimseyle savaştan çıkmayacağım. Savaştan çıkmak gibi bir derdim yok. Mare Nostrum ya. Osmanlı benden geçiş istiyorsun. Kimle savaşıyorsun Osmanlı? Kimle savaşıyorsun gülüm? Memlük'le. Geç. Sana bir improve çakayım ben, gel. Onun dışında. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Hepiniz buraya gidin. Hepiniz buraya gidin. Fransızlar da ordularını getirdiler. Garip. Devam maksimum. Güzel gidiyoruz. Tatlı gidiyoruz. Hoş gidiyoruz. Öde borcumuzu. Yani para verebilirim ya. Gerçekten hani para var mı? Para var mı? Huzur var. Devam edelim. Şu kaleyi de bir düşürseydik. Evet. Disiplin event. Parayı veririm. Profesyonellik var mı? Unprofesyonellik şu an bir tık daha önemli. Yağmaladık. Yine bir borca girdik. Girelim. Borç yiğidin kamçısıdır muhabbeti. Klasik devam. Kamçılı bir yiğit olmak istemezdim ama Yani tax basarım daha mantıklı. Bakayım bir threat notlarına. Burayı üçleyeceğim. O yüzden. Burayı üçleyeceğim için burası gerçi yüksekmiş. Roma'ya mı bassak? Nereler düşük? Pisa iyi. Buraya basalım. 25 diyelim. Aynen, tamam. Portekiz'in benim seninle bir derdim yok be aslanım. Benimle uğraşma ya. Var mı hiç yukarıda kalesi? Git. Cancel o zaman. Burada ama şey yiyorsun. Attrition yiyorsun. Buraya gel. Her yerde attrition yiyorsun. Okey. Ye o zaman attrition'ı satayım. Gel Londra'da bekle o zaman. Şanı büyük Osman Paşa. 200 dukat verip inovatif alırım. Devam. Bir kalesini daha düşürdük. Çok güzel. Buraya da gel. İstediğimi ver. Ben seninle uğraşmak istemiyorum ya. Bunu ver bana. Git. Beklerim ki. Hiç sorun değil. 55 vermem. Tax şey basmaya devam. Siena iyi. Şöyle 13. Bir de farmlandlere basmak daha mantıklı. Her zaman farmland'e basın arkadaşlar sizde. Ha, mesela şu 13'lük bir farmland var. Buraya biraz abanabiliriz. İyi. O oraya oturmuş. Biz de şuraya gidelim. Sen de burada bekle. Buraya gel. Buraları işgal edelim. Bu arada Osmanlı ile Elaylığı sağlarsam Fransa'ya girerim. Çünkü Osmanlı 1700'lerde düşer. Osmanlı 1700'lerde düştüğü zaman Osmanlı'ya girerim. Abi niye herkes benden geçiş istedi? Kim kimle savaşıyor ya? Geçin, herkes birbirinden geçsin. Beni ilgilendirmez. Bana bulaşmayın, ne yapıyorsanız yapın. Şuraya geç. Karşıya geçebilirsek çok tatlı olur. Şurada bir tane kalesi var çünkü. Ha, geçemedik. Üzdü. Sen de buraya gel o zaman. Geçebiliyorsun sanki. Osmanlı ile nasılız? Natural bakıyoruz ama. Aynen. Maintain bir kalsın ya. Şurayı da bir alırsak çek recall'layabiliriz. Tamam. Yakın duralım birbirimize. İrlanda kıtasını da alalım. Ya prestij aldık. Aa, Napoli'ye çıkmış. Oğlum Londra'yı tutamıyorsun elinde. Napoli'ye çıkıyorsun. Manyak mısın nesin ya? Benden istediğimi ver, ben çıkayım gideyim. Hadi. Uğraştırma beni. Ongoing battles diyor ya. İnanamadım. Gel buraya ben bir Napoli'ye bir taşıyayım gemilerle. Ordumu da. O zaman seninle bir daha bir tekrardan konuşalım.
Şu kalede düştükten sonra zaten çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Biz niye eksiye geçtik tekrar? Şuraya bir alabilir miyim ordularımı? Hızlıca bir taşı. Evet. Çok güzel, burası düştü. Hemen buraya gel. Ordusu varmış orada, yokmuş. Erkek ya. Erkek. Erkeğin hası boğazı gel. Good news. İyi, stabilite aldık. Güzel oldu. Mesne'ye falan çıkmış. Oğlum yapma böyle şeyler. Kim fethetmiş şuraya? Mines. Bu kadar dukat verip her yere taksi attık ama inşallah hayırlısı. Bu orduyu tekrar Londra'ya çekeyim ben. Şu Messina'ya bir gir bakayım. Bu buradan güç kazanıyor. Savaş skoru alıyor. Biz o savaş skorunu bir düşürelim iyice. Fransa'da gidip ordusunu kesiyor. Gayet iyi. Osmanlı ilerleme gelmiyor değil mi? 78. Okey. Ama hiç önemli değil. Ben istediğimi alacağım. Her türlü istediğimi alacağım ben bu çocuktan yani. Bunun kaçışı yok. Bence şu an istediğimi verir ya. 80 olduğuna bakmayın. Ya birazdan verecek. Yani net verecek yani. Bunun kaçışı yok. Şu kale bir düşsün. Din değiştireceğim de. Abi benim protestanlık, reformluk falan çok artıyor be. Neyse şu Müslüman yerleri değiştirelim o zaman. Osmanlı'yı da trust'ım bitti. Osmanlı bana savaş açacak gücü hiçbir zaman olmayacak. Çünkü Bohem bizde. Bohem bizde olduğu sürece sıkıntı yok ve Rus'ta da arkada. O Rus çok iyi. Rus çok iyi. Ben Rus'la ilerlemi istiyorum abi. Improve. Rus'a bir daha bir improve. British şeyleri çıkmış, isyancıları. Hadi senin isyancını da ben keseyim gel. Yok ya, ver prestij ver. 1000 dukat veremem, bu kadar da değil. Biz şey yaptık mı buranın ikinci korunu attık mı ya, bu çok önemli. Atmışız, okey. Hemen ardından Londra'nın ikinci korunu da yapacağım. Hiç affetmeyeceğim. Admin basalım. Nereye basalım? Şu 18'lik yere basalım ya. Gel. Şu nokta. Şurayı sanırım. Aynen. Bir tık admin basılır buraya. Hatta bir tık da dip basılır. Şöyle bir 25 diyelim buraya da. Güzel oldu. Tamam.
Aldık mı şu kaleyi? Şu kaleyi aldıktan sonra istediğimizi çok rahat bir şekilde verecek ama o kaleyi bir alamadık. Call for Peace çıktı. Artık bana çıktıysa ona da çıkmıştır diye yorumluyorum. Veriyor musun istediklerini? Veriyorsun. Bir tık da para ver. Tamam. Bohem'den çekebilirim artık ya. Bohem'lerim iyi. Kim geliyormuş? Britanya, Hollanda. Geç. Rusya maintain kalsın. Rusya ile ufak bir işim var. Ops. Bura neresi ya? Biz buraları korlayamıyor muyuz? 3 toprağı korlayamıyormuşuz. Bu çok sıkıntı. Thanks a lot. Baksana, of, çok büyümüşler abi. Bizim buradaki küçük kolonimiz var ya, hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Okey. Ben bunu bir Roma'ya çek. Buradaki ordum burada kalsın. Bir de bana bir 20 10K'lık bir ordu lazım. Bir tane çıkar şuradan. Bunu yeni dünyaya yollayacağım çünkü bu orduyu. Gemilerimi de bir upgrade'leyebiliyor muyum? Upgrade'leyemiyorum. O kadar param yok diyor. Tamam. 10 tane taşıma gemim vardır. Aynen 10 tane gemim var. Evet Osmanlı. Evet Osmanlı. Evet Osmanlı. Hostile bakıyorsun bize. Hiçbir şekilde seninle olmayacağız ya. Bohem. Oğlum Bohem şu Osmanlı yaylalarını bir bozdu aslanım da. Conquest'ten girsem Bohem niye karşıya gidiyorsun? Sen de Hristiyansın, ben de Hristiyanım. Ver prestij ver. Prestijim de fullmüş. Keşke almasaydım. Ben artık Protestan Ligi'ne bir katılmam yok mu ya? Osmanlı nereye katılmış? Fransa'da katılmamış. Polonya sen ölü bir devletsin. Git başımdan. Ya ben bununla uğraşacağım ama. Yok yok, burada artık 10 tane 10 tane çıkar bakayım aslan. 10 tane çıkar. Ve bizim o çok para kaybediyoruz. Bir toprak almam lazım benim. Alamıyorum da. Can sıkıcı. Direkt İngiltere'nin ikinci core'larını yapacağım. Ve bir tane de Collect Trade atacağım ben. Ona ihtiyacım var çünkü. Fransa kim? Rusya ile savaşta. Fransa Rusya ile savaşta. Bu çok sıkıntı. Ben Rusya benim ilerideki ally'larımdan. Çok kaybetsin istemem bu savaşı. Litvanya ve Fransa. Allah Allah, çok garip. Fransa büyük ihtimal Defender of Faith aldı. O yüzden böyle. Garip şeyler yaşanıyor.
Şanı büyük Osman Paşa. İtalya'yı büyüteceğiz ya. Morocco hala sen elay mısın Osmanlı'ya? Elay'sın. Ben Morocco'ya girsem. Bohem niye gelmez? Böylece Bohem'le Osmanlı'yı birbirine düşürebilirim. Abi benim burada zaten 14K varmış. Boşta 10K var. Sen bir yok ol. Paralı asker varmış yani. Gerek yok buna. Heh. Ben de diyorum niye eksileyim? Tamam. Hemen buradaki ordularımı yeni dünyaya çıkarmam lazım. 13 North, İtalyan North. Tamam. Buraya bir hızlı çıkarmam lazım bunları. Çünkü burada bir isyancı gelecek. O Allah'ın emri. Katolik Empire. Tamam. Militeri alabiliyor muyum artık? Militeri bir alayım. Bu iyi oldu. Morocco bize insult atmış. Atsın aslanım. Fransa ile çok büyük border gollerimiz var. Onları da düzelteceğiz. Onları da düzelteceğiz. Herkes haddini bilecek. İskender Büyük tonlamasıyla. Herkes haddini bilecek ulan. Bu diril. Sen diril. Anakarada isyancı beklemiyorum. Sen de diril abicim. Hemen isyancı gelmez büyük ihtimal. Şanı büyük. Gel. 10-15. Bunu da 15 çek. 16 olmuş hatta, güzel. Rus, Fransa ve Bohem üçlüsüyle büyük işler yapabiliriz. Ama Rus'un ben kazanmasını istiyorum ya. Sen Rus'la şey misin? Fransız? Rival mısın? Değilsin, güzel. Reform Center içimizden geçiyor Reform Center. Şu korları bir alsaydık. Var eksimiz de düşsün. Bu da önemli. Bir de Avusturya gireriz. Arada Osmanlı yine kimle savaştasın abi? Okey. Osmanlı yine bir yerlerde bir şeyler yapıyor. Burada 10K ordum gitmiş mi? Gitmiş. Çok güzel. İngiliz isyancıları. Milan isyancısı mı ya? Ne alaka abi? Milan kaç yüzyıldır bizimle birlikte. Abi gidin başımdan ya. Benim dinimi değiştirmeyin ya. Fransa dukat istiyor. 190 dukat. Veremem ki, borcum var. Ama sen bana ver. Senin borcun yok. Gerçi onun da borcu var. Beraber borç batağındayız. Sen benden para istiyorsun ya. Anlamadım ki. Bizi mi koparıyorsun birader?
Güzel güzel güzel. Londra'da isyancı çıktı. Beklendik bir şeydi zaten. Keselim. Ordularımız kendini yenilesin. Londra'ya gireceğiz. Diğer yerler zaten hemen hızlı bir şekilde koruluyor. Şunlar bir korulasaydı. Avusturya karşı diplomatik unsur. Yok, herkesle aram iyi olsun ya. Herkesle aram bir tık daha iyileşsin, evet. Ben buna bir gireyim. Ben bu 22K'yı bir çekip alayım oradan. Londra bizimdir. Git buradan diyerek. Geri gel. Şu hızlıca şu yerler bir kor olsun. Atlayacağım. Evet, korlarımız geldi. Korladık. Buralar çok tatlı oldu. Hemen şu üç yeri de korlayalım. Onun dışında bunu direkt tak bu arayı hemen buradan da harcadım diplomatik puanı, hiç vakit kaybetmedim. Nedeni ise burayı üçleyeceğim. Ki buraya level 2 diyor ama aslında. Ha, 1000 dukatım yok çünkü. Okey. Bunun dışında o kolonim de oluştu. Çok güzel. Ne kolonisi? New İtaly. Aa, hoşuma gitti. Vallahi hoşuma gitti. 10 dukatım 10K'm orada kalsın benim. Ne olur ne olmaz. Bunları da buraya çekeyim. Onun dışında biraz akıllı davranıp bunda bir favor kasacağım. Bir favor. O önemli. Benim için savaş hazırlanmasını isteyeceğim çünkü gerektiği yerde. Bir yana da bir isyancı çıkmış. Hemen gidip icabına bakarım. Gemilerim de ölmesin bir zahmet ya. Ölmez ölmez. Ölmeden gelir. Hop. Buradan da hızlı bir şekilde Angelikan. Değiştirelim. Angelikan olmasınlar. Mümkünse Katolik. Hani böyle bir Katolik. Ya yayalım ya. Dinimizi yayalım abi. Hop geldim buraya. Ben Morocco'ya gireceğim abicim. Ama Morocco'ya girerken yanımda Bohem'i kesinlikle istiyorum. Barracks ve Manpower sıkıntısı varmış. Bu işler halledilir. Tek istememiz sebebi de abi Bohem'in Osmanlı'ya girmesi. Başka hiçbir sebebi yok. Şu an hedefim İspanya değil. İspanya zaten patlamış bir ülke. Galicia. Bu kim? Bu da Avusturya. Bunu kim patlattı bilmiyorum. Abicim sen bir şuraya çek. Burası kaldırır diye düşündüm. Evet, kaldırıyor musun? 40 ay kaldırıyor, tamam. Onun dışında gemilerim bir yenilensin. Upgrade demeyeceğim, borcum var. Buradaki ordularımı tekrar bir anakaraya şuraya çekebiliyor muyum? Çekelim bir. O önemli benim için.
Reform Center'lar çok değiştiriyor ya dinimizi. Ben değiştiriyorum, o değiştiriyor. Ben değiştiriyorum, o değiştiriyor. O biraz sıkıntı. Bir daha İngiliz isyancısı. Hatta İngiltere'yi ben Acceptable Culture'a bir alayım. English, evet. Çok fazla isyan yemeyelim o yüzden. Tatlı olur. Admin'de bir tık geriyiz. Admin'de bir tık geriyiz. Yapacak bir şey yok. 160 yok ya, ver. 160 puanını tabii ki de isterim. Hatta artı 3'lük bir info. Ama şimdi kaldırır mı? Kaldırırmış. Kaldırırsa şunu bir alayım. Çünkü ID'ye gidiyoruz abi. Çok güzel. 40 kalımı da hemen buraya alıyorum. Ya da 40 kalımı ben şeyi alayım ya. Morocco civarını alayım. Ona savaş açacağız çünkü. Orada bir ordumuz bulunsun. Hiç yoktan bu gemilerimle bir Roma'ya gelsin. Hemen admini de alayım. Ne olur ne olmaz. Lazım olur. Onun dışında burada. Yani çok da şeye gerek yok. Ver 10 prestije. Dair diplomatik puan istemiyorum. Neyse aldık tamam hadi. Hadi aldık tamam. Kim benden geçişi? Lübeck falan filan. Bunlara veririm ben ya geçiş. Böyle diplomatik rep More of Navies de olur ya gel. Şimdi Osmanlı'ya geldim. Hangi toprakları istiyorsun dedim. Macar'ın bütün topraklarını istiyor. Sen hangi toprakları istiyorsun dedim. Sen Macar'dan istediğin yok. Bunları bir konflikt yapmamız lazım. Bir çakıştırmamız lazım. Aralarında bir anlaşmazlık gerekiyor bizim için. Hop, buraya çek ordularını da. Bu sırada da Bohem bir tık kendini güçlendiriyordur. Osmanlı'dan çek artık. Sen kimlerle düşmansın? Rus. Buna gerek yok. Helallığıma gelir misin? Biraz daha güçlenirsem gelirsin. Benim ne kadar ordu limitim var? Bu çok önemli. 9K'lık daha bir ordu limitim varmış. Okey. Din değişimine devam. Burayı değiştir. Burayı da değiştir. Burayı da değiştir. 50'nin altına da düşmeyelim ya. 50'nin altına da düşmemek gerekiyor. O kadar da değil. İyi. English Channel'da da güzel bir şeyimiz var. English Channel'a hatta bir şey atalım. Valencia'dan çek. English Channel'da bir toplayayım ben. Kaç toplayacağım? Bir bakalım. Bir tık atsın oyun. Bir ay. Güzel para. Güzel para kardeşim. Vallahi iyi kazanıyoruz. Evet. Hemen de hissettirdi zaten. Ne kadar borç? Bir tane borcumuz kalmış. Okey. Onu da hemen öderiz. İyi gidiyoruz ya. Osman çok iyi ama.
Bohem Fransa. İkisinin de gelmesi lazım bu savaşa. Fransa zaten dünden okey. Bohem'de manpower'ı sıkıntı. Bir tık toparlar. 4 sene sonra falan bu iş okey olur. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki seride umarım Osmanlı'ya karşı bir zafer kazanırız diye diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.